Seyircilerimiz iyi günler diyorum. Antalya sahillerinden sevgiler. Yine Ruslar buradalar, yine güzellikleriyle buradalar efendim. Sahilimizi kaplamış durumdalar. Sağımızda solumuzda güzeller.
Salih Abi! Şu sepete iki tane bira at da ben de gelirken alırım. Bu kata gelince alırım.
Welcome Turkey.
Ay bıktım senden ay yaş.
Ruslar, <laughs> evet, çok güzeller değil mi sayın
Bana bak kadın. Abuk
Ne var be?
seyircilerimiz?
subuk konuşma.
Kendileri de zaten bize pek vermiyorlar.
Daha önce senin bu sepetinden çektiğimde olanları biliyorsun.
Antalya'yı kaplamış durumdalar.
Dokunma sepete.
Antalya sıcak, çok güzel.
Sinirimi bozma. İki bira çeksen ne olur? Komşuluk öldü mü?
Röportajımız var sevgili
Pislik.
Kabız!
Çiğdem'le. Çiğdem, evet, söz sende, dinliyoruz seni.
Maganda. Orangutan.
Antalya'yı Ruslar bastı.
Vay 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 anam vay.
Turizm hareketli, Ruslar bereketli.
Ya bunlar insansa ya yemin ediyorum ben o zaman hayvanım ya.
Şimdi de Antalya Journey Şire Otellerinin sahibi Muhsin Bey ile beraberiz. Bu sene vergi rekortmeni seçildiniz. Bunun sırrını söyler misiniz?
Aslında rekortmenlik bu işin ödülü tabii. Ama asıl bu başarıyı kimsenin hakkını yememeye, çalıp çırpmamaya ve dürüst olmaya borçluyum. Benim için çok önemli olan bazı manevi değerler var.
Lan.
Haksızlık etmemek, vefasızlık etmemek. En önemlisi de dürüst olmak. Yani dürüst olduğunuz zaman bütün kapılar sonuna kadar önünüzde açılabiliyor.
Tabii canım.
Eğer insan hayatına bunları yerleştirirse,
Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın ha.
bunları
Bunu sana ellerimle getireceğim. Senin için her türlü fedakarlığı yaparım ben.
özel hayatında uygularsa, bu manevi değerlerden vazgeçmezse ve özünde de olursa bu başarıyı elde etmemek zaten mümkün değil.
Helal olsun. Salih Abi, bana bir yolluk yap.